<laughs> Doktor öyle dedi. Kan şeyim düşüktü benim.
Folik asit.
O yüzden dolayı. Hmm. Ya kan değeri düşük olunca o kullanılıyormuş. Ben de bilmiyordum. İlk başta doktor dedim ki ne alaka? O da bana söyledi, dedi ki
Çünkü ben de şu an şaşırdım şey diye.
hmm,
Normalde hamileler kullanıyor folik asit.
kadın ilacı. Hmm. Şeymiş ya. Kan değerini düzeltiyormuş işte. Hani bu kırmızı kan tomurcukları oluyor ya, beyaz kanlı kırmızı kan. Onu dengeliyormuş.
Şey al yuvarlarla ak yuvarları dengeliyor o zaman. Senin kullandığın.
Onu de hmm, o dengeliyormuş işte. <laughs> Ben de ilk başta şaşırdım. Ne alakalı? <laughs> Bana söyledi sonra. Ha, tamam dedim ben de.
Hadi gidelim.
Baş. İlaç ilaçtır be.
Bunun chat'i niye açılmadı ya? Çok cins şu an. İnsanlar yorum yapamıyorlar. Ay Allah'ım. Partnerin hesabına girdiğim nasıl belli oluyor?
E,
Buton ayarlarım değişmiş diyorum ki ne oldu? Kara cehennem. Tabii.
<laughs> Tabii efendim.
<laughs> Tabii.
Yetişmeyecek ya. Neyse köprüden araba alırız ya gel. Köprüde araç var mı?
Bilmiyorum, bakayım.
Yok.
Var aşağıda, tam altımızda.
Tamam gördüm.
Adam orada.
Lan hayır.
Hayır.
Beni de al, beni de al, beni de al, beni de al, beni de al. Sür sür moda sür, moda sür.
Evet, o gitsin seninle beraber.
Moda sür kanka. Sür moda sür.
Bildiğin düşmanla gitti ya.
<laughs> Oğlum düz gitme, düz gitme, düz gitme, çarpacaksın, düz gitme.
Seni öldürmek olmasın niyeti.
İleride dur, arabayı bana bırak, arkadaşımı alıp geleceğim, tamam mı?
Yok yok, bende araç var. Devam edin siz.
Sende araç var. Tamam sür sür moda sür.
Var var.
Soldan git, soldan git, sağdan adam geliyor, soldan git.
Adamla arkadaş.
Soldan düz git, düz git, düz git. Durma, durma, durma. Durma, düz git, düz git, düz git. Durma, durma, durma. Tam dur burada. Dur burada. İn burada git sen, hadi bay bay. Hadi bay bay ama yaptığın ayıp kral. Bak bomba falan atıyorum bana, hayırdır.
Git bir tane silah bul da vur şunu.
Vuracağım. Silah aldım. <laughs> Arabayla modun içine girdim. Aa benim adamı vurdular lan, Allah kahretmesin. Lan öldü adam.
Hangisiydi o? Kimdi?
Sen patrondu, patrondu. Lan patronu nasıl vurursun lan sen?
Ya
Ya Mehmet.
şaka mı bu?
Mehmet. Mehmet. Mehmet niye vurdun Mehmet? Mehmet beni niye...
Mehmet ne yapıyorsun Mehmet? Mehmet oğlum arkadaştık lan. Ayıp lan Mehmet.
Sese bak.
Aşkım Mehmet.
Mehmet'le aşkınız bitti.
Mehmet'i vursana.
Vuracağım Mehmet'e.
Bitti ya.
O değil de ben bayağıdır oynamıyorum adaşım ha.
Ne kadar oldu?
Valla bir haftadır falan oynamıyorum düzgün.
Geri zekalı seni. Ya salak mısın çocuğum?
Hayır.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Allah'ım Allah'ım.
<laughs> Pochinki'ye geldim de kimse yok ya. Ne?
Çocuklara özel olduğu için mi yarın acaba?